Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atanların ve abone olanların ismini okumaya devam ediyorum. Can Polat oyunda like abi videoların devamını dilerim, seni seviyorum demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Efe Çayırlı güzel video abi, zaten aboneyim, like da attım, adamsın demiş. Çok teşekkürler. Abdullah Güler selamünaleyküm, like attım abi, abone oldum, zilleri açtım, adamın nöbetçisin demiş. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hadi videoya geçelim. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle minecraft Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz nasıl para kasılıp nasıl zengin olunur. Haydi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce size bir site tanıtmak istiyorum. Batios adlı siteden zaten açıklamada da linki var. Kaliteli server ve ucuz server kiralayabilirsiniz. Minecraft server olsun, V D S olsun kiralayabilirsiniz. Girip incelemeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bundan e, önce çok fazla para nasıl kasılır, para kasma taktikleri tarzında videolar çekmiştim. Nasıl zengin olunur tarzında videolar. E, fakat o videolar eskidiği için bir yeni bir video çekmeye karar verdim ve bu videoda bir artı iki yüz like gelirse hepinize çok çok teşekkür ederim. Like atan herkese. Şimdi ben birazcık e, gezindim, tozundum. Şöyle bir baktım ettim hani e, nasıl para kasılabilirsiniz diye ve şunu fark ettim arkadaşlar. Gerçekten artık sonoyuncunun Skyblock'unda işçi sınıfı dediğimiz sınıf kalmamış. E, bu işçi sınıfından kastım nedir diye soracak arkadaşlar için hani taş kasan olur, kırık taş kasan olur, hani elma kasan olur, e, ne bileyim hani odun kasan olur. Bu tarz işler artık kalmamış ve şunu fark ettim ki gerçekten sonoyuncunun Skyblock'unda büyük bir şey eksiği var. E, nasıl diyeyim size? Ha, bunu ben yazmıştım. <laughs> E, market eksiği var. Hani market açan artık yok denecek kadar az. Hani ben bak market aktif falan diyor. Mesela dün gece birde falan oynuyorduk işte Can'la. Hani yok, gerçekten markete olan arkadaş yok. Ee, bir, birinin vardı fakat o da ban yedi herhalde, öyle hatırlıyorum. Hani gerçekten çok büyük eksik bir taş var. Ee, dün şu yukarıyı taş yapıyorduk. Şöyle oraya da yeni spawn yapacağım bu arada. Şöyle göstereyim. Buraya bir kat çektim. Ee, buraya güzel bir spawn yapacağız Berkant'la beraber. Dediğim gibi artık şöyle izle mesela Doktor e, Kadir vardı sanırım. Şu anda en büyük market onda vardı herhalde. Hemen bir adasına gidelim şöyle. Burada endstone alıyordu. Aynen. Bakın mesela burada stone alıyor. E, satıyor da. Stone stokları gelmiş de bunları satanlar çok nadir. Bakın gördüğünüz gibi şurada altı yüz kırk tane stone'u yetmiş yedi K'dan satıyor. Ki gerçekten bu gerçekten inanılmaz bir rakam. Eskilerde bir stone'un altmış dört tanesini iki yüze falan satıyorduk, yani üç yüze falan satıyorduk. Hani yeni bir para kasma yöntemi olarak size kesinlikle stone'u önerebilirim. Stone ve elma tarzı şeyler, e, kesinlikle yapmanız gerekiyor. E, şimdi Şöyle bir şey daha diyeyim. Burada gördüğünüz gibi ben koymuştum. Ee, buralara ağaç ekip de elma kasabilirsiniz. Dün sadece burayı ekip toplayarak bir stek, e, elma kastım ben. Onu da söyleyeyim yani. Şöyle dörtlü bir şekilde koyarsanız. E, şöyle hatta sizlerle birlikte ekelim şöyle abi. Dediğim gibi, e, elmadan da gerçekten çok güzel kar elde edebilirsiniz. Elmanın tanesi de yirmi K'lara kadar fırlamış galiba. Yani bir stek elma ne kadar yapıyor? Hemen şöyle bir hesap makinesini açalım. bir M iki yüz seksen K para yapıyor yani. Az bir para değil bir M iki yüz seksen K. Bir toplayışta bir M iki yüz seksen K çok rahat elde edebilirsiniz. Ee, Pigmen alıyor mu diyor. Adamda sell kurulu. Bu arada, e, benim adada da Pigmen Sell Shop var. Gelip birazdan gösteririm. Gelip satabilirsiniz. yirmi üç M param varsa yirmi üç M'den alıyorum. Ee, yirmi üç M'den gelip bana pigmen satabilirsiniz. Diamond da zaten gelip burada alabilirsiniz. Diamond'ın piyasası çok düşmüş. Ee, ben de düşürdüm o yüzden. Gelip buradan Diamond alabilirsiniz. Stok biterse söylersiniz zaten. Buradan da pigment spawn'ı satabilirsiniz bana. Şu cadılar falan kesin. Buraya bir meşale lazım ya. Şuraya da bir Erenay yazısı yazdım. Umarım beğenirsiniz bunu da. Bu arada, e, elimde mükemmel bir taş sistemi var. Onu da söyleyeyim. O, ta-, o taş sistemini de istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. O bir güzel bir taş sistemi de gösterebilirim size. Böyle, e, bir dakikada bir double, hatta ne bir double'ı, otuz saniyede bir double falan böyle kasabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir sistem. İsterseniz onu da gösterebilirim. Şu mesela market aktif diye hemen şu arkadaşın adasına bir gidelim. Mesela bu arkadaşın da adası varmış. Ee, bakalım Stone'u kaçtan satıyor bak. Mesela bu da dokuz K'dan satıyor altmış dört tanesini. Dediğim gibi yani bu aralar Stone çok pahalı olacak. Çünkü dediğim gibi işçi sınıfı denen şey kalmadı artık arkadaşlar. Siz de o yüzden Stone ve, e, şeye gelişe yani elma, elmaya yönelebilirsiniz. Daha farklı para kasma sistemleri söyle diyen arkadaşlar için ise söyleyeceklerim yine aynı şeyler olur. E, iksirden çok fazla para kazanabilirsiniz günde. Ben hatırlıyorum iksirden günde en az altı yedi M para kazanıyordum yani. E, iksirinizi, e, stoklarını güzel doldurursanız ve güzel iksir yaparsanız da, e, deli dehşet para kazanabilirsiniz. Ve aynı şekilde şöyle hemen söyleyeyim. İsom alta gideyim hemen ben. Burada bizim pigmenler var. E, Can A F K koymuş hatta. Şöyle bizim pigmenlerden, e, bir gecede A F K bırakmakla otuz iki tane enişte çıkmış. Kaç tane pigmen var diye soracaksınız. Ee, on altı tane olması gerekiyor sanırım. Aynen on altı tane pigmenden otuz iki tane enişte elma çıkabiliyor bir gecede. Enişte elmayı da satıp para kazanıp kasabilirsiniz tabi ama bunun için öncelikle, e, spawner gerekiyor size. Şu konudan da bahsedeyim. E, şey yapanlar oluyor. Nasıl diyeyim size? Selamünaleyküm dedi arkadaşlar. Selam diyelim. E, golem mi pigmen mi diye tartışan çok kişi oluyor. Şu konudan da bahsedeyim.
Pigmen azsa, hani nasıl diyeyim size, mesela on pigmen on golemse her türlü pigmen. Ama mesela otuz goleminiz kırk goleminiz varsa e, golemde tabii ki çok deli dehşet kar getirebilir A F K bırakmakla. Ama dediğim gibi tekrardan e, pigmeniniz varsa on on beş tane tabii ki de e, pigmeni tercih edin. on on beş golem, on on beş pigmen. E, evet video diyeyim şöyle, video mu diye sordu herhalde biri. O şekilde yani. Başka cadı spawner var yirmi tane. Şimdi cadıyla da nasıl para kazanabilirsiniz? Cadıyla da çok para kazanabilirsiniz ama cadıyla dolaylı yoldan kazanabilirsiniz. Ee, ah bu arada Ferhat'a selam olsun. Ferhat kardeşime buradan izliyorsa, e, beni her gün her videomu televizyondan izliyormuş. Ona da söyleyeyim yani. En azından artık yüz elli like diyorlar. Bir iki yüz like gelir videoya. Siz biliyorum ben, kralsınız siz. Video seyir diyorlar şöyle, aleyküm selam diyeyim. Cadıyla nasıl para kazanabilirsiniz arkadaşlar? Cadıyla şu şekilde para kazanabilirsiniz. Cadıdan biliyorsunuz redstone, e, redstone'dur, şudur budur, bütün iksir malzemeleri çıkıyor. Siz bu iksir malzemelerini gerekir gerek şeye satarak da para kazanabilirsiniz. E, iksir sistemi yapanlara satarak da para kazanabilirsiniz. Veya kendiniz markete koyarak, yani ne bileyim redstone'u çevirerek, bırakıcıya çevirerek, bu tarz şeyleri çevirerek de çok deli dehşet para kazanabilirsiniz. Gerçekten cadıda da çok deli para var. Onu da söyleyeyim yani. Başka bahsedeceğim fazla bir şey yok. Dediğim gibi ee, size önerim Diamond, e, Diamond diyorum. Elma ve e, Stone'a yönelmeniz. Bu konuda size gerçekten büyük tavsiye veriyorum diyebilirim. Çünkü şu anda gerçekten piyasada satan yok. En kötü gelip bana satarsınız. Ben söz veriyorum alacağım. Bu videoyu izleyenlere özel. Abi videomdan geliyorum, sana stone satacağım deyin. Alacağım. Ne kadar stone varsa merak etmeyin. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, bir elmas kasma videosu. Hani çoğunu soru, soruyor çünkü bu kadar elması nereden elde ettin, nasıl oldu falan filan. Bir elmas kasma videosu ve hani o de bahsetmiştim videonun ortalarında. Stone videosu için de dediğim gibi videoya like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şu gelsin bu gelsin tarzında. Adımı söyler misin reis? Rıza diyor. Rıza'ya da selam olsun buradan video izliyorsa. Bak mesela beyler kırık taş satan falan arıyorlar durmadan. Hani e, işçi sınıfı dediğimiz kısım kalmadığı için işçi sınıfına geçerek siz de bayağı bir para kazanabilirsiniz. Onu söyleyeyim. E, bu videoda gördüklerimi dile getirmek istedim ve şunu da hemen dile getireyim. E, sıfırdan Skyblock başlamamı isteyen çok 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 fazla arkadaş var. E, hatta siz de istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz, onu da söyleyeyim. Fakat şöyle bir olay var arkadaşlar. Ben burada sıfırdan Skyblock başlamak istesem, kim atmış bunu? Cihaz Tege'de teşekkürler. Şöyle koyalım buraya da. Ee, sıfırdan Skyblock başlamam imkansız gibi bir şey. Çünkü hani çok fazla lag oluyor. Ve bu lag'da sizleri izletmek istemiyorum. Hani Skyblock iki açılırsa veya Skyblock sıfırlanması gibi bir durum olursa veyahut da e, çok fazla istek olursa artık yeni bir serverda sıfırdan Skyblock'a başlayacağım. Onu da söyleyeyim, merak etmeyin. Yeni sistemler olsun e, vesaire vesaire hepsine tekrardan başlayacağız.
Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada bu da <laughs> yeni skinim. Ee, onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.